Son dakika haberlere göre, çatıya çıkıp Covid on dokuz testi istiyoruz pankartı açtılar, savaş uçakları sağlık çalışanları için havalandı, yaz mevsiminde ise dünya bir başka felaketle yüzleşecek, iki yüz on sekiz bin insanın ölümüne yol açan tarihi salgın dünyayı kasıp kavururken, koronavirüse yakalananların sayısı üç milyon yüz elli bini buldu, NASA ise iki bin yirmi için ürkütücü bir tahmin yaptı, yaklaşık altı milyon test, bir milyon otuz beş bin vaka, elli dokuz bin ölüm, yeryüzündeki her üç vakadan birinin görüldüğü A B D'ye Türkiye'den koronavirüs yardımı gönderildi. Askeri kargo uçağında beş yüz bin ameliyat maskesi, dört yüz bin koruyucu önlük, iki bin litre dezenfektan, beş yüz adet yüz koruyucu, dört yüz adet N doksan beş tipi maske ve bin beş yüz adet koruyucu gözlük vardı. Koronavirüse karşı tarihinin en zorlu savaşlarından birini veren A B D'de, sağlık çalışanlarına destek için savaş uçakları gösteri uçuşu yaptı. Blue Angels Mavi Melekler ve Thunderbirds Gök Gürültüsü Kuşları adlı savaş uçakları New York semalarında nefes kesti. New York'ta canla başla koronavirüs hastalarını iyileştirmek için çaba sarf eden sağlık çalışanları ise, sokaklara çıkarak savaş uçaklarını izledi. üç yüz bin pozitif testle vakaların yaklaşık üçte birinin ortaya çıktığı New York'ta, yirmi üç bin can kaybı kayıtlara geçti. Peru'nun başkenti Lima'daki devasa hapishane Miguel Castro Castro'da başlayan isyan devam ediyor. Cezaevinin çatısına çıkan mahkumlar, Covid on dokuz testi istiyoruz, yaşam hakkımız var, pankartı açtı. Cezaevindeki isyanda ölü sayısı ise dokuza çıktı. Miguel Castro Castro'da yakınları olanlar, derin bir vadiye kurulmuş ve etrafı favelalarla çevrili cezaevini tepeden endişeyle izliyor. Güney Amerika'da Brezilya'nın ardından en çok vaka görülen ikinci ülke olan Peru'da, otuz bir bin yüz doksan test pozitif sonuçlandı. Brezilya Devlet Başkanı Jair Bolsonaro ve destekçilerinin küçümsediği koronavirüs salgını, Güney Amerika ülkesinde bir günde beş yüz yirmi can aldı. Bir günde gerçekleşen en yüksek ölüm olarak kayıtlara geçen can kaybı, yirmi dört saatte A B D ve İngiltere'nin ardından dünyada üçüncü sırada. Amazonas eyaletinin en büyük kenti Manaus'ta açılan toplu mezar ise, dolmaya devam ediyor. Filipinlerin Quezon şehrinde tepeden tırnağa koruyucu ekipman giymiş sağlık çalışanları, ellerinde koronavirüsü yenen on altı günlük bir bebeği ellerinde tutuyor. Kobe ismi takılan erkek bebek, çocuk hastanesinden taburcu edilen ilk Covid on dokuz hastası. Koronavirüs Pasifik Okyanusu'ndaki adalar ülkesi Filipinler'de sekiz bin iki yüz on iki insana bulaştı, beş yüz elli sekiz hasta yaşamını yitirdi. Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'deki koronavirüs kurbanı bir polis, sağlık çalışanları tarafından toprağa veriliyor. Bir ayı aşkın süredir sokağa çıkma yasağı uygulanan dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi Hindistan'da, otuz bir bini aşkın vaka var. El Salvador'da bir günde yirmi iki cinayet işlenmesi üzerine devlet başkanı Nayib Bukele cezaevlerinde acil durum ilan etti. Çıplak halde avlulara toplanan mahkumlara hücre cezaları verildi. Elbette, dünyayı şoka uğratan görüntülerde mahkumlar arasında sosyal mesafe yoktu. Ancak bu adımlar yeni Cinayetlerin işlenmesini engellemedi. Mexicanos kentinde çete tarafından öldürülüp sokağa atılan bir kurbanın etrafında polisler var. El Salvador'da karantina günleri sürerken, devriye gezen ağır silahlı bir polis devlet başkanı Nayib Bukele'nin babası Armando Bukele'nin duvar resminin önünden geçiyor. Iberia semtindeki söz konusu duvar resmi, mahalleye yapılan kültür merkezine teşekkür için çizilmiş, tüm kara sınırlarını ve havalimanlarını kapatan Orta Amerika ülkesi El Salvador'da üç yüz yetmiş yedi koronavirüs vakası tespit edildi. Koronavirüs salgınıyla şimdiden tarihe geçen iki bin yirmi yılı, geride kalan dört ayda eşi benzeri görülmemiş felaketlere sahne oldu, ancak dünya bu yıl bir başka kabusla yüzleşebilir. NASA Goddard Uzay Çalışmaları Enstitüsü Müdürü Gavin Schmidt, iki bin yirminin tarihteki en sıcak yıl olma ihtimalini yüzde altmış olarak duyurdu. Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi'nden yapılan açıklamada ise, bu yıl sıcaklık rekoru kırılma ihtimalinin yüzde yetmiş beş olduğu bilgisinin altı çizildi. iki bin yirminin en sıcak yıl olmasa bile şimdiye kadar görülmüş en sıcak beş yıldan biri olmasına ise kesin gözüyle bakılıyor. Zira uzmanlar iki bin yirminin en sıcak beş yıldan biri olma ihtimalini yüzde doksan dokuz olarak hesapladı. Dünya Meteoroloji Örgütü, iki bin dokuzdan iki bin on dokuzun sonuna kadar geçen on yılın dünya tarihinin en sıcak on yılı olduğunu açıklamıştı. Koronavirüs salgınıyla savaşan dünya, bir yandan da Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un akıbetini merak ediyor. Öldüğü yönünde söylentiler yayılan Kim'in kalp ameliyatı olduğu ve bir tatil merkezinde dinlendiği yönünde haberler de var. Kim Jong-un'a benzerliğiyle dikkat çeken Howard X, fırsatı kaçırmadı ve bu kez kucağında füzesiyle Hong Kong'daki bir alışveriş merkezinde arz-ı endam etti. Howard X, geçen yıl A B D lideri Donald Trump'ın benzeri olan Russell White ile sahte bir zirve düzenlemiş ve Vietnam'dan sınır dışı edilmişti. Yıllardır İran destekli isyancı grup Husiler ve Suudi Arabistan'ın desteklediği merkezi güçlerin çarpışmasına sahne olan iç savaş ülkesi Yemen'de, sağlık çalışanları caddeleri ilaçlamadan önce koruyucu elbiselerle poz veriyor. Şimdiye kadar yüz yirmi test yapılan Arap Yarımadası'nın en fakir ülkesi Yemen'de, yalnızca bir vaka teşhis edilebildi. İngiliz savaş gazisi Yüzbaşı Tom Moore, yüzüncü doğum gününe özel bahçesinin çevresinde yüz tur yürümesinin karşılığında halkın İngiltere Ulusal Sağlık Hizmetlerine bağış yapmasını istedi. Nisan ayı başında başlatılan kampanyaya bağış yağdı, on sekiz milyon sterlin toplandı. Doğum günü otuz Nisan olan Yüzbaşı Tom Moore'a gönderilen tebrik kartları, Bedford'daki bir okulu sığmadı. Senegal'in başkenti Dakar'daki gecekondu semti Gio Rail'de bir kadın, karantina günlerinde aldığı yardımın yanında bekliyor. Covid on dokuzun dokuz can aldığı Batı Afrika ülkesinde sekiz yüz yirmi üç test pozitif sonuç verdi. Tayland'ın başkenti Bangkok'ta koronavirüs önlemlerinden ekonomik olarak etkilenenler yağmur altında ücretsiz yemek almak için bekliyor. yirmi dört Mart'tan bu yana olağanüstü hal altında yaşayan Tayland'da son üç günde yeni vaka sayısı onun altında kaldı. Son yirmi dört saatte can kaybı gerçekleşmedi. Güney Asya ülkesinde bugüne kadar toplam iki bin dokuz yüz kırk yedi pozitif test kayıtlara geçti. Vakaların on bine yaklaştığı, yedi yüz seksen dört hastanın yaşamını yitirdiği Endonezya'da, Kava Adası'ndaki Baduy kabilesine mensup bir kadın Kaneks köyü ziyarete kapanmadan aldığı eşyalarını taşıyor.
yirmi yedi bin üç yüz elli dokuz ölümle dünyada A B D'nin ardından ikinci sırada yer alan İtalya'da can kayıpları dört yüzün altına inmiş durumda. Günlük pozitif vakaların iki bin civarında seyrettiği ülkede, başkent Roma'nın turistik sokaklarındaki bir restoran kaldırıma bir masa koymuş müşterilerini bekliyor. Koronavirüs salgınını durduran Güney Kore'de son yirmi dört saatte yalnızca dokuz vaka belirlendi, iki can kaybı kayıtlara geçti. Ancak Seul yönetimi, yarın başlayacak altı günlük tatil öncesi halkı uyarıyor. Sağlık Bakanlığı, bir anlık dikkatsizliğin, şimdiye kadar gösterdiğimiz çabaların su kabarcıkları gibi yok olmasına yol açacak kitlesel bulaşmaları tetiklemesine izin vermemeliyiz açıklamasını yaptı. Güney Koreliler, yarın, Buda'nın doğum gününü, Cuma günü, bir Mayıs'ı, beş Mayıs'ta da çocuk gününü kutlayacak. Salı günü sona erecek tatil boyunca yüz seksen bin kişinin güneydeki Jeju adasını ziyaret etmesi bekleniyor. Son günlerde A B D'nin ardından en çok vakanın tespit edildiği Rusya'da, bir günde beş bin sekiz yüz kırk bir test daha pozitif çıktı. Vakaların doksan dokuz bin üç yüz doksan dokuza ulaştığı ülkede, can kayıpları ise bir günde yüz sekiz artışla dokuz yüz yetmiş iki oldu. Ülkede koronavirüse yakalananların yaklaşık yarısı hastanelerde. Saint Petersburg'da bir kadın, koronavirüse karşı savaş verirken yaşamını yitiren doktorlar ve hemşirelerin fotoğrafları önünden geçiyor.